Antrenmana geçilecek. Düdük çaldı. İlk olarak ısınmayla başlayacak. Biz de detayları sizlerle paylaşacağız. Mücadeleyi İngiliz hakem Michael Oliver yönetecek sevgili seyirciler. Oliver'ın yardımcılıklarını Stuart Burt ve James Mainwaring yapacak ve karşılaşma T R T bir'den canlı olarak yayınlanacak. Tabii biz de yarınki mücadele öncesindeki o son atmosferi, stadyumumuzdaki son gelişmeleri de maç öncesi yayınıyla yine Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalından ve G S Plus'tan sizlerle paylaşacağız. Bunu da aktarmış olalım sizlere sevgili seyirciler. İstanbul'da güneşli bir hava ama biraz tabii şu saat itibariyle biraz esen hafif serin bir hava ama antrenman yapmaya oldukça iyi bir durum söz konusu hem zemin hem hava anlamında. Tabii bu sezon Avrupa'nın en büyük futbol kulüpler düzeyindeki en büyük futbol organizasyonu Şampiyonlar Ligi'ne otuz altı takımlı lig aşamasına direkt olarak katılma başarısı gösterdi Galatasaray'ımız. Sonrasında bir kura çekimi gerçekleştirildi Monaco'da ve o kura çekimi sonrasında tabii ilk rakibimiz Alman ekibi Eintracht Frankfurt'tu. Maalesef istemediğimiz bir sonuç elde etmiştik ama bir önceki Şampiyonlar Ligi mücadelemizde, yani Bodo/Glimt mücadelesi öncesinde İngiliz ekiplerinden İngiltere'nin çok güçlü takımı Liverpool'la karşı karşıya geldik ve Liverpool'u, İngiliz devini İstanbul'da taraftarımız önünde bir sıfır mağlup ederek üç puanımızı aldık sevgili seyirciler. Bunu da aktarmış olalım sizlere ve şimdi de üçüncü hafta mücadelesinde Norveç Futbol Ligi'nin son şampiyonu Bodo Glimt'le karşı karşıya geleceğiz. Bu sezon Bodo Glimt'e baktığımızda ise UEFA Şampiyonlar Ligi'ne playoff turundan başladı sevgili seyirciler. Rakibimiz bu turda Avusturya ekibi, ekibi Sturm Graz'ı iç sahada beş sıfır yenen Norveç ekibi deplasmanda rakibine iki bir mağlup oldu ama bu sonuçta UEFA Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasına katılmaya hak kazandı. Tabii onlar da ilk iki haftada Çekya ekibi Slavia Prag ve İngiltere temsilcisi Tottenham'la karşılaştılar. Her iki maçta iki iki berabere tamamlandı ve şu anda onlar da iki puana sahipler sevgili seyirciler. Biz de geçen hafta Liverpool'u mağlup ederek ilk üç puanımızı aldık.
Tabii yayın sırasında, antrenmanımız sırasında Süper Chat'ten gelen yorumlar olursa onları da elimden geldiği kadar okumaya çalışacağım. Hep söylüyoruz sevgili seyirciler. Sarı kırmızı paketi, aslan paketine üye, üye olabilirsiniz. Üyelik hediye edebilirsiniz. Bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım sizlere. Şu anda gruplar halinde ısınma çalışmasını gerçekleştiriyor takımımız. Takımımız üç puanla yirmi birinci sırada şu anda. Bodo Glimt ise iki puanla yirmi dördüncü sırada yer alıyor. Tabii baktığımızda lig aşamasında ilk sekiz takım, ilk sekize giren takımlar direkt olarak bir üst tura yükseliyorlar. dokuz ve yirmi dördüncü sıradaki takımlarsa bir playoff mücadelesi oynayacaklar ve oradan bir sekiz takım da bir üst tura çıkarak son on altı turunda karşı karşıya gelecekler. Sonrasında çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere bu serüven devam edecek ve sonlanacak haliyle. Tabii basın toplantısında hocamız da belirttiği için ben de bir kez daha söylemek istiyorum. E, Wilfried Singo, e, biliyorsunuz Beşiktaş mücadelesinde sol arka adalesinden sakatlanmıştı. Onun tedavisi ve bireysel çalışmaları devam ediyor. Ama hocamız dedi bir iki hafta daha ondan yoksun kalacağız dedi. Onun için Norveç ekip, ekibi Bodo Glimt karşısında Singo'nun forma giyemeyeceğini de söyleyelim sevgili seyirciler. Hasan Örs, başarılar aslanlar, sonu galibiyet olsun demiş Süper Chat'e gönderdiği mesajda. Tabii ki bizim de dileğimiz bu yönde sevgili seyirciler. Bir taraftarımız siz sahada biz tribünde gerekeni yapacağız aslanlar demiş. Serdar Tükenmez hadi beyler diye yazmış Süper Chat'e. Evet, tabii ki en önemli desteğimiz, taraftar desteğimiz ki bunu Liverpool mücadelesinde görmüştük. Hem basın toplantısında teknik direktörümüz Okan Buruk hem de kaptanlarımızdan Abdülkerim Bardakçı da bu konuya dikkat çekmişti. Galatasaray'da Ali Sami Yen'in zaten taraftarlar için, rakip taraftarlar için bir cehennem olduğunu herkes biliyor. Yarın da yine o aynı cehennemi yaşatıp Liverpool maçında olduğu gibi o on ikinci adamı da arkamıza alarak sahada üç puan için mücadele edecek takımımız sevgili seyirciler. Tabii Galatasaray'ımızda Şampiyonlar Ligi serüveni yaşayan çok önemli, fazla sayı olarak yaşayan oyuncular var. Onlardan biri İlkay Gündoğan sevgili seyirciler. Şampiyonlar Ligi serüvenini, o atmosferi, o havayı çokça telaffuz eden, çokça teneffüs eden bir oyuncu İlkay Gündoğan sevgili seyirciler. O da şu anda ısınmada takım arkadaşlarıyla birlikte. Bir diğer oyuncumuz da yine hocamızın da belirttiği gibi Leroy Sané. O da yine Şampiyonlar Ligi tecrübesi oldukça fazla olan oyuncularımızdan biri. Yalın Bey demiş ki haydi aslanlar, güveniyoruz size, yine Süper Chat'e gönderdiği mesajda sevgili seyirciler. Tabii e, Norveç'ten gelen basın mensupları da basın toplantısında aslında hem e, gelinen yerin çok az nüfusa sahip olması, zeminin suni olması, tabii e, Ali Sami Yen'in atmosferi, İstanbul gibi büyük bir şehirde oynamak gibi pek çok sorular da vardı. E, onlar sekiz bin beş yüz kapasiteli ve zemini suni çim olan Anspanya, Anspranya stadında e, maçlarını oynuyor Bodo Glimt. Tabii onlar da e, bugün e, Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde hem basın toplantısı hem de son antrenmanlarını yapacaklar. Suni çimde oynadıkları için normal bir çimde bugün antrenman yaparak yarınki maça hazırlanacaklar sevgili seyirciler. Tabii bizim e, alışık olduğumuz, bildiğimiz bir stat, zemin. Takımımızın son yirmi dokuz maçta yenilmediğini de belirtelim. Birazdan detayları da aktaracağız. Orkun Bey demiş ki yarın tribünde olacağız. Her zaman tam destek. Süper Chat'e gönderdiği mesajda sevgili seyirciler. Takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turun rövanş mücadelesinde son mağlubiyetini almıştı Young Boys'a karşı. Ardından iç sahada yirmi dokuz resmi maça çıktı ve burada bir mağlubiyet yok. Onu da belirtelim. Çok önemli bir istatistik. Tabii Devler Ligi'nde geçen Liverpool mücadelesinden sonra Bodo Glimt mücadelesinde kazanarak üst üste ikinci kez galip gelmek istiyor takımımız sevgili seyirciler. Daha önce üç maç üst üste kazandığı bir dönem vardı. O da iki bin on iki iki bin on üç sezonuydu. Teknik direktörümüz Fatih Terim yönetiminde Romanya ekibi Cluj, İngiltere temsilcisi Manchester United ve Portekiz'den Braga'yı yenerek bu dönemde üst üste üç galibiyet almıştı Galatasaray'ımız. Şimdi iki maç üst üste kazanarak sonrasında tabii ki üçüncü maçı da kazanarak bu istatistiği de yine de geliştirmek istiyor takımımız.
Poyraz Dereli demiş ki şampiyon Cimbom, en büyük Cimbom, İstanbul bir saray, tek hakimi Galatasaray, başarılar diliyorum takımımıza demiş sevgili seyirciler. Biz de sizlerle paylaştık bu mesajı, yine Süper Chat'ten gelen mesajlar, onları da aktarıyoruz sizlere. Bodo Glimt'in ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğini de belirtelim. Tabii onlar daha önce Avrupa Ligi'nde de oynadılar. Ama Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon ilk kez tarihlerinde yer alacaklar. Daha önce eleme turlarında yer aldılar ancak grup ya da lig aşamasına katılamamışlardı. Ve onlar da bu sezon ilk kez katılacaklar ve katıldılar ve bu yarın da Galatasaray'ımızın karşısında olacaklar. Serdar Bey tabii taraftarımıza da mesajını göndermiş. Destek açısından kendisine teşekkür ediyoruz. Norveç temsilcisi Avrupa Kupalarında çıktığı son sekiz dış saha karşılaşmasında galibiyet alamadı. Bunu da aktaralım. Son olarak geçen sezon UEFA Avrupa Ligi üçüncü haftasında Braga'yı iki bir mağlup etmişlerdi. Ardından çıktığı sekiz deplasman maçında altı mağlubiyet, iki beraberlik yaşadı rakibimiz sevgili seyirciler. Geçen sezon tabii UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale yükseldiler. Böyle bir başarı da elde etti rakibimiz. Bunu da aktarmış olalım. Ligde ise tabii Galatasaray'ımız Süper Lig'de namağlup liderliğini devam ettiriyor. Norveç ekibi ise Norveç birinci Futbol Ligi'nde son maçında rakibini beş iki mağlup etti. Ee, bir maç eksiği var Bodo Glimt'in ve onlar da elli altı puanla lider Viking'in ardından ikinci sırada yer alıyor sevgili seyirciler. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Bu ısınma çalışmaları tamamlandı. Şimdi oyuncularımız biraz daha uzak bir noktada top kapma pas çalışmasına geçtiler. Onu da sizlerle paylaşıyoruz. on beş dakikalık bölümün basına açık olduğunu belirtelim. Şu anda diğer medya mensupları da kendi kanal ve yayın organları içinde antrenmanı takip ediyorlar. Yarın saat on dokuz kırk beşte başlayacak mücadele. Bir kez daha hatırlatalım. Michael Oliver yönetecek İngiltere Futbol Federasyonu'ndan. Bizler de yine Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalından ve G S Plus'tan bu mücadelenin öncesinde Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde yaşanan detayları aktaracağız sizlere. Bir hatırlatma daha yapalım. Yarın saat on üçte UEFA Youth League'de, yani Gençlik Ligi'nde Galatasaray'ımızda e, yine Bodo Glimt'le karşı karşıya gelecek.
O maçta Esenler Erok Stadı'nda oynanacak. O mücadeleyi de G S Plus'tan canlı olarak sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler. Bunu da aktarmış olalım. UEFA Gençlik Ligi'nde Galatasaray Bodo Glimt mücadelesi yarın saat on üçte G S Plus'ta sizlerle olacak. Onu da izlemenizi isteriz tabii ki. Biz yayında olacağız. Sizleri de bekleriz. Top kapma pas çalışması devam ediyor. Artık yavaş yavaş basın mensupları toplanıyoruz. Birazcık daha biz devam edeceğiz. Sizlerle paylaşacağız bu antrenmanın detaylarını. Ardından tabii bizim de artık yavaş yavaş kapatmamız gerekiyor. Son bölümde birazcık da kalecilerimizi sizlerle buluşturacağız sevgili seyirciler. Uğurcan Çakır, Günay Güvenç başta olmak üzere kalecilerimizin çalışmaları da devam ediyor. Şimdi kameraman arkadaşım Erkan Gökçe o bölümü de sizlerle buluşturdu. Artık son bölümde kalecilerimizi buluşturalım, aktaralım. Birazdan yayınımızı noktalayacağız ama tabii çok takımımızdaki morallerin çok yerinde olduğunu, keyiflerin yerinde olduğunu da söyleyelim sevgili seyirciler. Bir sonraki Şampiyonlar Ligi mücadelemiz Kasım ayının hemen başında Hollanda'da Ajax'a karşı olacak. Ve böylelikle o süreç devam edecek. İşte kalecilerimiz antrenmanda, biz de detayları sizlerle paylaşıyoruz. Basın mensupları artık yayınlarını kapattılar. Yarın saat on dokuz kırk beş Galatasaray'ımızın Bodo Glimt mücadelesi, Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü hafta mücadelesi. Yarın saat on üçte UEFA Gençlik Ligi'nde yine Galatasaray Bodo Glimt mücadelesi Esenler Erok Stadı'nda canlı yayında G S Plus'ta. Sizleri de bekliyoruz efendim. Biz mücadele öncesinde de tabii sizlerle birlikte olacağız ve atmosferi aktaracağız. Kalecilerimizin çalışmalarını. Evet, artık biz de yavaş yavaş yayını noktalayacağız sevgili seyirciler haliyle. U E F A'nın verdiği iznin sonuna geldik. Hatta biraz açtık.
Birazdan takımımız, futbol takımımız son taktiksel çalışmasını gerçekleştirecek ve bu taktiksel çalışmada basın toplantısında da belirttiği gibi hocamız ilk on bir üzerinde de çalışacağız dedi ve o ilk on bir artık bu akşam belli olacak ve yarın sahada göreceğiz sevgili seyirciler. Bir kez daha hatırlatalım. Yarın on dokuz kırk beş mücadelenin başlama saati. Bizler yarın saat on sekizden itibaren Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalı ve G S Plus'tan bu mücadele öncesinde stadyumda yaşanan tüm gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Saat on üçte de takımımızın Youth League'de U on dokuz takımımızın Bodo Glimt mücadelesini de G S Plus'tan canlı olarak aktaracağız, paylaşacağız efendim. Tüm detaylarla yarın yine gün boyu sizlerle birlikte oluruz, gelişmeleri paylaşırız. Şimdilik Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinden mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.